Hoş geldin kadının benim, hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl etsem de yıkasam ayıcıklarını. Ne gül suyun, ne gümüş leyenim var. Susamışsındır. Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır. Beyaz ketenli örtülü sofralar kuramam. Memleket yuksuzdur odam Hoş geldin kadının benim Hoş geldin Ayağını bastın odama Kırk yıllık beton Çay içme şimdi Güldün Güller açıldı pencerenin demirlerinde Ağladın Avuçlarıma döküldü inciler Gönlüm gibi zengin hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadının benim. Hoş geldin.